Ateşten suya zihinsel dalgaların olduğu Merkür Retrosu'na hazır mısınız efendim? Size tarihleri vermek istiyorum. Çünkü Merkür Retrosu hepimizin çok önemsediği bir retro. Tamamen zihinsel bir karmaşa, zihinsel yolculuğumuzun olduğu bir retro olacak. Dolayısıyla koçun cesareti, balığın duygusallığı çok birbirine geçmiş olacak. Merkür'ü retro olan liderlerimiz var, ülke yöneticilerimiz var. Bunları da tabii ki etkileyecek neler gelecek? Öğrenci işleri gelecek, vize, pasaport işlemleri gelecek. Yine aynı zamanda dokuzuncu ev biraz böyle din, inançlarla ilgili, uluslararası bir takım konularla ilgili olduğu için buralarda da bir takım problemler olabilir. Hastaneler, hapishaneler, sağlık çalışanları, toplumun sağlığı, diyetisyenler gibi dediğimiz konuları da içerisine alan bir gün. Karışıklığının sebebiyet vereceği için bu dönemde önemli kararlar almamak bence hepimizin hayrına olacak. Borsa cephesinin de çok fazla, e, sansasyonel durumlarını da göreceğiz. Natal haritanızda Merkür'ünüz retro travmalarımızı ortaya kusabilir. Herkese merhabalar kıymetli dostlar. Umarım herkes çok iyidir. İletişim gezegenimiz, aklımız, zekamız dediğimiz Merkür'ümüz retroya girecek. Bu sefer çok gezentili bir retro süreci yaşayacağız. Ateşten suya zihinsel dalgaların olduğu Merkür Retrosu'na hazır mısınız efendim? Çünkü serüvenine Koç'la başlayacak, Balık'ta devam edecek ve sonra Koç'a tekrar geri dönüyor olacak. Bol bol gezecek Merkür'ümüz. Bol bol gezdiği için de bir ateşte bir suda böyle duygusal dalgalanmalar hepimize veriyor olacak. Ama ben size tarihleri vermek istiyorum. Çünkü Merkür Retrosu hepimizin çok önemsediği bir retro. Bu seferki retro biraz karışık olacağı için böyle net tarihler vererek gitmek istiyorum. on beş Mart'ta S durumda olacak. Aslında on bir civarında, saat on bir yirmi altı civarında retroya Koç burcunda başlayacak. otuz Mart sıfır beş on yedide ise retrosuna Balık'ta devam ediyor olacak. yedi Nisan on altı kırk dörtte retroyu bitirecek. Balık'ta seyrine devam ederken on altı Nisan'da yine canı sıkılıyor olacak. Koç burcunda tekrar seyrine devam ediyor olacak. Merkür Retrosu hepimizin çok önemsediği retrolardır. Çünkü biraz Merkür, e, zikzaklar çiziyor hayatımızda, olumsuz enerjileri getirebiliyor. Hız ve cesareti de bize temsil eden bir gezegen olduğu için dolayısıyla iletişim ve düşünme gücümüzde bazı aksaklıklar yaratıyor ve dolayısıyla bu retro dönemi tamamen zihinsel bir karmaşa, zihinsel yolculuğumuzun olduğu bir retro olacak. Tabii ki koçtan balığa, balıktan koça derken de kafamızı biraz karıştırıyor olacak. Hepimiz böyle Suyun duygusallığını mı alsak, ateşin fevriliğini mi alsak derken ciddi belirsizlikler yaşayabiliriz. Tabii, tabii ki Merkür Retro'da nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Artık bunu tüm <laughs> dünya öğrendi. Dolayısıyla da sürekli aynı şeyleri tekrar etmenin de çok faydası yok ama iletişim ve teknolojide aksaklıklar tabii ki yine bizleri bekliyor. Çünkü bu sefer iki burç serüveni olduğu için dediğim gibi böyle zihinsel dalgalanmalar yaratacak. Dolayısıyla koçun cesareti, balığın duygusallığı çok birbirine geçmiş olacak. Neticede bir yerde ateş, bir yerde su dediğimiz zaman karmaşalar her zaman olur. Tabii ki retro bittikten sonra yeni sayfalar açacağız, yeni dönemler başlayacak ama biraz böyle, e, bilinçli hareket etmemiz gerektiğini hatırlatan bir retrodan da bahsediyoruz. Dünya genelinde de tabii ki karmaşıklıklar olacak. E, biliyorsunuz ki Merkür'ü retro olan liderlerimiz var, ülke yöneticilerimiz var. Bunları da tabii ki etkileyecek süreçlerden bahsediyoruz. Biraz dağınıklık, bilgiyi toplayamama, kendi kafamızı toplayamama gibi durumlar olabilir. Zaten Ramazan ayında olacağız. Birçoğumuz oruçlu oluyoruz ve dolayısıyla zaten böyle, e, düşüncelerimizin çok yavaşladığı, enerjimizin bittiği bir döneme gelmesi de bir hayli kafa karışıklığına sebebiyet verecek. Çünkü Venüs de retroda olacak. Mart ayında iki tane önemli tutulmamız oluyor olacak. Gökyüzü Mart ayında oldukça hareketli olacak. Dolayısıyla belirsizlikleri çok fazla getiriyor olacak. Biraz baktığımızda kademe kademe ilerleyen bir retrodan bahsettik. Neden? Koç'ta başladık, Balık'ta devam ettik, Balık'ta retroyu bitirdik derken böyle karmaşıklık var. Dolayısıyla global anlamda da, global ölçekte de tabii ki birinci derecede gazetecileri, ilkokul dönemini, yazarları, otomotiv sektörünü, seyahatleri, yani otobüs seyahat firmalarını, onlarla ilgili bir takım durumları, e, aynı zamanda üç dokuz aksı Merkür'ün yönettiği ev üç ve altıncı evlerdir. Karşıt akslarıyla değerlendirmemiz gerekiyor. Hem altı on ikiyi hem üç dokuzu etkileyecek. Bunlar neler olacak? Tabii ki bir noktada ilkokul, anaokulu öğrencilerini kapsarken, lise öğrencilerini, ortaokul öğrencilerini kapsarken, üniversite öğrencilerini, akademik kariyer yapanları da kapsıyor olacak. Tabii ki burada akla neler gelecek? Öğrenci işleri gelecek, vize, pasaport işlemleri gelecek. Yine aynı zamanda dokuzuncu ev biraz böyle din, inançlarla ilgili, uluslararası bir takım konularla ilgili olduğu için buralarda da bir takım problemler olabilir. altı on iki aksına baktığımızda zaten ay düğümlerimiz balık başak aksında ve dolayısıyla da zaten biz bu akslarda tutulma yaşadığımız için altı on iki evleri çok önemli. Buralar neler? Kapalı alanlar, hastaneler, hapishaneler, sağlık çalışanları, toplumun sağlığı, diyetisyenler gibi dediğimiz konuları da içerisine alan bir gündem. Dolayısıyla bu alanlarla ilgili de bir takım problemler olabilir. E, altıncı ev yani altı on iki aksı aynı zamanda E, besili hayvanları bize gösterebilir. Küçük beş hayvanlar olabilir, bunların kesimleriyle ilgili bir problem olabilir. Bununla ilgili bir takım skandallar olabilir. Tabii ki üç dokuz aksına yine gideceğiz. Yapay zekayı konuşuyor olacağız. Yapay zeka programlarını konuşuyor olacağız. Burada birçok ülkede programlarla ilgili yasaklanmaları da konuşuyor olacağız. Ki e, tüm global anlamda yasaklanmaktan bahsetmiyorum. Biraz evvel ne dedik? altı on iki aksı memurlar, sağlık çalışanları, kamu sektörü dedik ve dolayısıyla burada e, bir takım e, baskılar olabilir, yeni yasalar, yeni düzenlemeler olabilir. Memurların, sağlık çalışanlarının vesaire bunların e, kullanım alanlarına bir takım kısıtlamalar gelebilir. Tabii ki üç dokuz aksıyla beraber gazetecilik, yayın, medya ve bununla ilgili dezenformasyon haberleri çok fazla duyuyor olacağız. Altı dolu olmayan, ortaya atılan iddiaları duyuyor olacağız. Dolayısıyla da e, biraz eylemlerimize, söylemlerimize de dikkat etmemiz gereken bir zamandan geçiyoruz. Çünkü Jüpiter hala İkizler Burcu'nda ve dolayısıyla Jüpiter bazı şeyleri büyütme efektine sahip. E, ve dolayısıyla da burada biraz karışıklıklar olabilir. Söylediğimiz sözlerden ağır yargılar alabiliriz, cezalar alabiliriz. E, burayı biraz daha inzivada olmak için değerlendirirsek hepimizin çok daha hayrına olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Koç'ta başlayan bu retro, Balık'ta devam edip daha sonra bitirip Koç'a geçmesi vesaire derken serüven biraz e, kafa karışıklığının sebebiyet vereceği için bu dönemde önemli kararlar almamak bence hepimizin hayrına olacaktır. Tabii ki sizin kararınız. Çünkü yatırım, borsa cephesinin de çok fazla e, sansasyonel durumlarını da göreceğiz. Neden? Venüs retroda, o da Koç burcunda retroda olduğu için. Satürn ve Neptün'ün de geçici olarak Koç burcuna geçip daha sonra Balığa dönüp tekrar Koç'ta serüvenine devam etme durumumuz var. Dolayısıyla hem büyük gezegenlerin geçişlerini e, bu sene yaşıyor olacağız. Uranüs artık İkizlere geçiyor olacak. Jüpiter artık Yengeç'e geçiyor olacak. Ve dolayısıyla bu geçişler hepimizi bireyselde etkileyebilir. Yanlış kararlar vermemize sebebiyet verebilir. Yanlış adımlar atmamıza sebebiyet verebilir. Eylemlerimiz ve söylemlerimiz neticesinde cezalar almamıza sebebiyet verebilir. Buralara biraz daha dikkat edersek çok daha iyi olacaktır. Bu dönem Merkür'ü Koç olanlar, Merkür'ü Balık olanlar özellikle ekstra ekstra dikkat etmeliler. Bunların yanında ne, kimler dikkat etmeli? Tabii ki Merkür'ü Başak olanlar da dikkat etmeli. Merkür'ü Terazi olanlar da dikkat etmeli. Bir nebze de olsa Merkür İkizler olanlar da dikkat etmeli. Biraz bizleri kapsayan e, alanda çalışıyor olacak. Eğer sizlerin haritanızda Kendi natal haritanızda Merkür'ünüz retroysa bu süreçten etkilenmezsiniz demiyoruz ama hep alıştığınız rutinler olduğu için Merkür retroları size şöyle bir avantaj sağlayabilir. E, aldığınız eğitimler veya yarım bıraktığınız işleri tamamlamak için iyi bir fırsat olabilir. Aldığınız kararları uygulamak için iyi bir fırsat olabilir. Koç ve balık aksında devam eden bu retro dolayısıyla biraz balıktayken bizim travmalarımızı ortaya kusabilir. E, aile ortamında, aile ilişkilerinde, yemek masalarında işte baba sen de bana bunu yaptın, anne sen de bana bunu yaptın gibi bir duygusal açılım yaşayabiliriz ve yanlış anlaşılabiliriz. Koçtayken ise çok ani çıkışlar, fevri çıkışlar yapabiliriz. Dilin kemiği yoktur diyoruz ya, daha sonra o söylemlerimizle kendimize aslında zarar vermiş olabiliriz. Bir şeyleri söylerken hani belki yüz kere düşünmemiz gereken bir döneme doğru gidiyoruz. Dolayısıyla biraz daha e, durduğumuz yere önem vererek, e, kimseyi kayırmadan, gerçekten haklının yanında olduğun, olduğumuza inanarak hareket etmek çok önemli. Fevri kararlar almamamız gerekiyor çünkü Koç burcu biraz dürtüseldir, ani davranabilir, fevri davranabilir, hızlı çıkışları olabilir. Balıktayken ise çok fazla duygusal davranabiliriz. Tam dengede duramayacağımız bir e, burçlarda gerçekleşiyor. Koç burcu zodyağın ilk burcudur, Balık burcu da son burcudur ve dolayısıyla başlangıç ve bitiş dediğimiz nokta olduğu için hayatımızda bir şeyleri keskin bir şekilde bitirebiliriz de, keskin bir şekilde başlatabiliriz de. Fakat bunların zararlarıyla da hemhal olmak zorunda kalabiliriz. Çünkü gökyüzünde o dönemde Venüs'ün de retro olması, Neptün'le kavuşumları biraz kafamızı çok fazla karıştıracak gibi görünüyor. Dolayısıyla buralar dediğimiz gibi biraz kamu ve kamu çalışanlarını, e, yapay zekanın belli ortamlarda yasaklanmasını, e, anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, hatta üniversiteye kadar öğrencileri, öğrenci işlerini, vize, pasaport gündemlerini yine bizim önümüze getiriyor olacak. Üçüncü ev biraz dediğim gibi seyahatlerle ilgili ve araçlarla ilgili bir ev, ev olduğu için tabii ki e, galericileri, yani otomotiv sektörünü gündeme getirebilir. Burayla ilgili yeni düzenlemeleri getirebilir. Otobüs firmalarıyla ilgili bir takım skandalları getirebilir. Dikkat etmekte fayda var yine seyahatlerimize ve yolculuklarımıza. Aynı şekilde alım satımlara karşı imzaladığımız evrak, işte senet gibi e, şeylere karşı dikkatli olalım. E, böyle üç beş sayfa oluyor, bazen eriniyoruz, okumuyoruz ya. E, bu sefer onu yapmayalım, gerçekten okuyalım. Çünkü Uranüs'te ikizlere doğru gittiği süreç iç-, içerisinde biraz böyle dolandırılma vakaları maalesef fazlaca artabilir kıymetli arkadaşlar. Umarım Merkür Retro seyri hepimiz için yine de güzellikler getirir, e, kolaylıklar getirir. Bizler kolaylığına talip olalım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.